Erdoğan kötü bir lider mi? Kötü bir liderse bu Özgür Özel'i ya da Ekrem İmamoğlu'nu otomatik olarak iyi yapmaz. Muhalefetin ekranlarda ve kürsülerde günlerdir tekrar ettiği tek şey şu. Bu ucube sistemden kurtulacağız. Bunun için birlik ve beraberlik şart. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya da hiçbirimiz. Slogan kulağa hoş geliyor. Peki soru şu, nedir bu ucube sistem? Tek adam rejimi mi? Eğer öyleyse siz iktidara geldiğinizde aynı tek adam rejimiyle mi devam edeceksiniz, yoksa gerçekten farklı bir sistem mi getireceksiniz? Hak, hukuk, adalet. Bunlar sadece miting meydanlarında alkış toplamak için söylenen sözler mi? Yoksa somut bir planınız var mı? Adalet dediğinizde çalınan seçimlerin hesabını soracak mısınız? Hukuk dediğinizde mafya ile kol kola yürüyen siyasetçilerin yakasına yapışacak mısınız? Hak dediğinizde halkın gasp edilen hakkını kimden ve nasıl geri alacaksınız? Sadece bize oy verin, ucube sistemden kurtulalım demek artık yetmez. Millet artık slogan değil, hesap soran, hesap veren ve çözüm üreten bir muhalefet istiyor. Elimizdeki veriler kritik bir tabloyu ortaya koyuyor. Araya araştırmanın Nisan iki bin yirmi beş çalışmasına göre vatandaşlar kendilerini şöyle tanımlıyor. Atatürkçü yüzde otuz iki nokta yedi, Türk milliyetçisi yüzde otuz nokta üç, Muhafazakar yüzde on iki nokta dört, Sosyal Demokrat yüzde dokuz nokta sekiz, Ülkücü yüzde dört nokta yedi, İslamcı yüzde dört, Sosyalist yüzde üç buçuk, Kürt milliyetçisi yüzde iki nokta dört. Atatürkçüler ve milliyetçilerin toplamı yaklaşık yüzde altmış üç. Erken seçim isteyenlerin oranı da yaklaşık yüzde altmış. Buradan çıkarılan soru açık. İktidara geldiğinizde Cumhur İttifakı'ndan farklı olarak ne yapacaksınız? Ucube sistemden kurtulalım demek yeterli değil. Eğitim, hedefleriniz nedir? Kreş, okul sayısı, öğretmen kadroları ve kalite standartlarınız yeterli mi? Sağlık, hastane sayısı, şehir hastaneleri, sağlık hizmetleri erişimi konusunda planınız nedir? Ekonomi, asgari ücreti nasıl arttıracaksınız? Halkın ekonomik refahını nasıl sağlayacaksınız? Üretim ve istihdam, üretimi arttırmak ve istihdamı yükseltmek için somut planlarınız neler? Hukuk ve adalet, mevcut karar vericilerle ilgili düşünceleriniz, yolsuzluk ve suçlarla mücadele planlarınız nedir? Sistem değişikliği, parlamenter sisteme geçecek misiniz? Geçecekseniz ne zaman? Diyelim ki iktidara geldiniz. İlk bir ay, üç ay, altı ay ve bir yıl içinde hangi somut adımları atmayı planlıyorsunuz?
Ucube sistemden kurtulalım demek kolay. Önemli olan bu ucube sistemin yerine vatandaşı tatmin edecek, sorunları çözecek ve güven veren bir plan koyabilmek. Muhalefetin içinde çatlak sesler var. Bu çatlak seslere uyarsanız, size oy verecek olan yüzde altmış üçlük Atatürkçü ve milliyetçi kesimi memnun edebilecek misiniz? Türk milleti net cevaplar bekliyor. Slogan değil, somut çözüm ve hesap verebilirlik istiyor.